Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zırhlarımızı netherite yapıyoruz. Arkadaşlar, ben önceki videodan sonra böyle büyü masası yaptım, kitaplık yaptım. Bütün eşyalarıma çok güzel büyüler bastım. Neyse, çok uzatmadan hadi yapalım. Bu arada netherite hurdalarımız pişmişti. Bir dakika. Şöyle yapalım. Altınlar da burada. yedi tane netherite külçesi ve yedi tane şablon. Şablonlar buraya. Böyle bam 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 bom bum bum. Üf. Çok güzel oldu. Bir dakika. Of, şu sete bak, çok güzel oldu. Gerçekten acayip güzel oldu ya set. Bir dakika, bende şablonlar vardı. Onları basayım be. Bakayım, ha burada. Başka var mı? Bir dakika. Burada yok zaten. Ha bir dakika, üçlü mızrağı tamir ve şey büyüsü basacaktım değil mi? Gerçi ben bassam da şu an kullanamam ki. Arkadaşlar, bir örs yapalım, ne dersiniz? Bir de bugün bakır golem yapacağız. Shulker kutusu. Ben tamir büyüsünü sonra basıp bunu tamir ederim. Ya da tamir edemem ki. X P farmı lazım. Arkadaşlar, mob X P farmı yapmayacağım. Ben bir Enderman farmı yapmak istiyorum. Ne bakıyorum? Bir de böyle bazı yerlere de mıknatıs taşı pusula şey yapmak istiyorum. Bir sürü yapacağım bunlardan. Mesela biri köy yerini gösterecek. Biri stronghold yerini gösterecek. Öyle.
Neyse şimdi örs yapalım bir dakika ya. İki tane demiri bozdur. Şöyle yap. Ve bir tane örs. Şuraya koy. Şunu hemen ev diye yazalım. Zaten bir level gerektiriyor. Tamam, bu evimizi gösteren şey. Bir tane köyümüzü gösteren için de yapayım. Tamam, aşağı düştüm. Havalı bir yer yapacaktım. Şuna da hemen köy diye yazalım. Şimdi Stronghold'da da yapacağız bundan. Stronghold. Da, tamam. Ee, bir saniye. Evet, yerler hazır. Artık hiçbir yeri kaybetmeyeceğim. İlk ev pusulası, sonra köy pusulası, sonra da end pusulası, yani Stronghold. Zaten gördünüz koyduklarımı. Bu evde nereye koydum hatırlayamayanlar için buraya koymuştum. Buradaki mıknatıs taşını. Yok, burası değil miydi? Ha, buraymış. Buraya koymuştum. Evet. Bir dakika. Tamam. Şimdi o, o creeper ne arıyor burada? Patlama, patlama sakın. Oh. Lan bu örümcek ne alıyor?
Bizim X P farmına ihtiyacımız var. Bakın bakın. Bir bakır golem yapalım ya. Şunlar bir tepede kalsın. Oğlum bu bakır golemler çok tatlı biliyor musunuz mu ya? Şuraya yapayım. Bir dakika ama. Şunların hepsini koy. Ha bir tane yapacağız şimdilik. Ve hazırsanız yap. Ha. <laughs> Dur dur bir şey koymadım ben sandım. <laughs> Oğlum çok güzel. Mesela bak. Şuraya demir koydum ya. Bak aldı demiri. Demirin olduğu sandığa götürüyor. Bak mesela şu sandıkta demir var. Bak mesela açtı koydu demiri. Vay be. İstiyorum bunun kafasına bir eşya koyuluyordu da. Oğlum bunlar çok tatlı lan. Oğlum bu çok şirin. Pardon, kılıcı <laughs> indireyim bir dakika. Sürekli bir şey var mı diye bakınıyor. Lan. Oğlum nereye gitti lan? Ha? Bir şey diyeceğim bu arada, bunları cilalamamız lazım. Yoksa hem sandık hem de bakır golem şey olacak. Paslanacak yakında. Petek burada. Gel bakalım. Hop.
Tamam. Oldu. İkisini de ikisini de yaptım, artık ikisi de paslanmayacak. Yani ikisi de dediğimde bir bakır golem bir de bakır sandık. Bir şey diyeceğim. Bakır golem heykeli yapılıyordu. O nasıl yapılıyor acaba? Nasıl yapılıyor lan onlar? Arkadaşlar ya. Ben bir bakır golem heykeli alayım Game Mode'dan. Çünkü çok tatlı bunlar. Bakın aldım. Sıkıntı hep. Bakın çok güzel bu ya. Bakın bunu buraya koyalım. Bir de bunlar da paslanıyor. Oyundaki bütün bakır şeyler paslanıyor. O yüzden buna da petek şey yapmamız lazım. Tamamdır. Bu arada bunların şeyini baltayla sağ tıklayarak kaldırabiliyoruz. Durun bir göstereyim. Bak mesela bu arada sağ tık dediğim. Bakın. Lan! Ne oldu lan ona? Oğlum iki tane bakır golem oldu. Nasıl lan? <laughs> Bir dakika, iki tane sandık koyayım o zaman. Bakırım var mı benim? Çabuk pişir şunları. Oğlum bakır golem heykeller böyleymiş. Çok paslanınca oluyormuş. Bir şey diyeceğim, bu köpekler artık hiç tatlı gelmiyor. Zaten değiller. Bir şey diyeceğim. Şöyle ikili bakır sandık yapacağım şimdi.
Hadi çabuk piş, çabuk piş, çabuk piş. Çabuk piş. Şöyle yapılıyor değil mi? Lan. Ne bir de sandık lazımmış ya. Kır şunu, ne gerek var buna? Tamam artık. Ama bir dakika, bunu da mumlamam gerekiyor. Heh. Bakın böyle yapınca ayrıldı. Olsun, ben de böyle olmasını istiyordum zaten. Çift olmasını istemiyordum, iyi. Bakın bu bunun, bu bunun. Bunlara isim veririm bir de, birinci bakır golem, ikinci bakır golem diye. Ve o da şimdi isim verelim bakalım. Oğlum bir şey diyeceğim, bu bakır golemler harbi çok tatlı. Yaratıcı isimler vereceğim tabii ki de. Birinci bakır değil, bakır golem. İkinci bakır golem. Her yeni bakır golem yaptığımda böyle isim vereceğim. Bakın birin... Oğlum bu nasıl paslanmıyor? Oğlum bu niye birleşti? E nasıl paslandı bu? Bak birinci bu. Oğlum bu nasıl paslandı? Çekil lan, ne yapıyorsun? Lan. Bir garip. Bir garip şeyler oluyor.